Şu evi o kadar özleyeceğim ki.
Erkek adam kapıda oyalanmaz. Kapıyı vurur ve çıkar.
Ay ne iyi ettim de geldim ben buraya ya. Ne kadar huzurlu bir yer burası. Böyle ne bileyim, bu basitlik, bu sadelik, bu sıradanlık. Ya enteresan ya. Bilmiyorum. Böyle yerlerde var. Güzel, güzel. Güzel.
Selin, bence senin o düğüne dönmen lazım. Böyle vurdum kapıyı çıktım olmaz. Şimdi annen baban her yerde seni arıyorlardır. Ha bir de burada olduğunu öğrenirlerse ben yanarım. Zaten annenin bana yıllar öncesinden takık.
Sen hiç merak etme Aslı'cığım. Onun sana tek kelime bile etmesine izin vermem. Arıyor. Şimdi ben annemle birazcık sert konuşacağım. Bu güzel, bu şirin atmosferi bozmayayım ben. Efendim anne. Hiç ısrar etme anne, gelmiyorum. Nerede olduğum seni hiç ilgilendirmez.
Aman sakın sakın benim yanımda olduğunu söyleme, ihale bana kalmasın, tamam mı?
Evet anne, Aslı'nın yanındayım. O yıllar önce benden uzaklaştırdığın avam kızın yanındayım. Çünkü bu zor günümde bir tek o bana sahip çıktı. <laughs> Elinden geleni ardına koyma anne. Ben bu gece de gelmiyorum. Evet, onun yanında kalacağım. <laughs> Tutmuş bana diyor ki bir daha düşün, belki yanlış anlamışsındır. Ne yanlış anlayacağım ya? Gözlerimle gördüm. Ne kadar sinirlendirdi beni ya. <laughs> Ama ben ne yaptım? <laughs> Ben de onu en zayıf yerinden vurdum. Tam nasırına bastım senden bahsederek. <laughs> Bu gece sende kalacağımı öğrendi ya. Bu gece kıvrım kıvrım kıvranacak şimdi. Oh canım, oh oh. Kalabilirim değil mi? Anladım. Bunca yıl arayıp sormadıktan, iki platin kartına sattıktan, Facebook'ta o kadar dalga geçtikten sonra ne hakla diyorsun. Haklısın. Ben artık gideyim. Ya böyle benim sizin gibi fakir ama gururlu, böyle avam ama temiz bir hayatım olamayacak değil mi? Çünkü ben kirliyim. Böyle saray yavrusu yalılarda, altımda sıfır arabalar, cebimde limitsiz kredi kartları. Ama yalanlarla dolu, kirli. O benim hak ettiğim hayat değil mi? Tamam. Özür dilerim Aslı. Seni üzdüysem beni affet.
Ben hak ettiğim, hak ettiğim bu zavallı sahte hayata geri döneyim.
Hı hı, hı hı, hı hı. Görüyorum bir vakte kadar hayatını değiştirecek bir laf edeceksin.
Selin.
Biliyordum, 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 biliyordum. Beni böyle bir günde yalnız bırakmayacağını biliyordum. Biliyordum.
Ama sadece bir gece.
Evet, sadece, sadece.
Tamam gece. Tamam.
Hayat. Aslı. Merhaba.
Merhaba.
Hı.
Bu kim?
Can, kuzenim.
Ha.
Lisede aynı sınıftaydık. Hani sol en arkada oturuyordu.
O solda arkadaki.
Aa, hani Hayati'nin yanındaki.
Oh.
Hayatı hatırlıyorsun, Can'ı hatırlamıyorsun. Oo Can, bu dibe vurmada son nokta.
Ne alakası var canım? Ben lise hayatı boyunca hep böyle geri planda kalmayı tercih eden bir genç olduğum için kız tabii o yüzden hatırlamamıştır.
Tabii.
Evet.
Aslı bir şey diyeceğim.
Evet.
Ya ben meraktan ölüyordum. Aslı niye teneffüslerde bu acayip çocukla konuşuyor diye. <laughs> Kuzenimmiş. <laughs>
Evleniyormuşsun sen de. Allah mesut etsin inşallah, tabii yastıkta kocayın.
Yok yok yok. Hiçbir güç beni hiçbir erkekle bir yastıkta falan kocatamaz. Evleneceğim adam beni en yakın arkadaşımla. Ya Allah.
Ya.
Neyse ya boş ver. Sen ne yapıyorsun?
Ben antropoloji okudum. Ondan da sonrasında kusura bakmazsan master yaptım. He. Ondan sonra da şimdi doktora tezimi yazıyorum. Doktora.
<laughs> Antropoloji ne ya?
Teessüf ederim Selin. Antropoloji dediğin insan bilimidir. Ben bu ilim ve irfan sayesinde insan sarrafı oldum. Netekim bak gittim, ruh ikizimi buldum. Az sonra da onunla buluşacağım. Sen un kadar bilseydin şu antropoloji meselesini, sen de evlenmek için daha doğru düzgün bir insan bulabilirdin bence kendine. Ha, neyse canım. Geçmişe mazi, yenmişe kuzu. Evet. Evet, benim sevdiceğim az sonra gelebilir. İzninizle ben onu günün mana ve ehemmiyetine yakışır bir şekilde karşılamak istiyorum. Hoşçakalın.
Hayırlısı.
Antropoloji okumuş, hayatın aşkını bulmuş.
Evlenme teklif edecek de.
Ha.
Hı.
Ay ne romantik. Ya aslında doğru söylüyor. Yani ben de birazcık antropoloji bilseydim belki ben de doğru insanı seçebilirdim. Baksanıza çocuk bu işin ilmini okumuş yani.
Tabii.
Hı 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 hı.
İşte ruh ikizi de geldi.
Ay ne şeker. <laughs> İşte avam insanların naif geleneklerinden biri. Kızcağız buluşmaya abisiyle gelmiş ya. Ay çok heyecanlı. Benim bunu kaçırmamam lazım.
Biraz ayıp oluyor artık ya.
Ebru, sevdiceğim hoş geldin. Otursana. Hemen şuraya otur.
Yok ben oturmayayım. Hiç oturmayayım. Kısa keseceğim. Ben ayrılmak istiyorum.
Ne?
Evet.
Nasıl?
Bitti.
Nasıl bitti? Ne bitti ya? Ebru biz seninle bir elmanın iki yarısıyız ya. Biz birbirimizi tam, biz ruh ikiziyiz ya. Nasıl bitti? Nerede bitti? Nereye bitti ya? Ya sen bana bir tane bir sebep söyle bakayım nasıl bitti? Niye bitti acaba? He? Ebru?
Hı?
Başka biri mi var?
Evet.
Ben tanıyor muyum?
Tanıyor musun?
Vallahi çıkaramadım.
Tanımıyorsun. Bak Can, ben bu ilişkinin yürümediğini sana anlatmaya çalıştım. Ama anlamıyorsun. Anlamak istemiyorsun.
Olur mu Ebru? Asıl sen bu ilişkinin yürüdüğünü anlamak istemiyorsun ya. Bizim canavar gibi bir ilişkimiz var. Biz resmen Romeo ve Juliet'in Türk versiyonu olmuşuz ya.
Hayır.
Ya sen ne bilirsin? Ben biliyorum. Ben bu işin okulunu okudum.
Can, ben başka birini seviyorum. Hı?
Ya sen seviyorum sanıyorsun. Seviyorum sanıyorsun. O sevgi değil ki. Ebru sen bana sor. Ben okudum diyorum sana. Bu işin okulunu okudum. Okuluna gittim. Master'ını yaptım.
Of, hayır.
Üstüne de kusura bakmazsan gittim. Şimdi doktorasını yazıyorum ya. Ondan sonra da gerçekten antropoloji.
Hoşça kal Can. Hoşça kal. Hoşça kal. Ne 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 var ne var? Sen bil, sen bil.
Canım benim ya.
Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. O şimdi zaten hatasını anlayacak. Hemen de geri gelecek. Boynuma sarılacak. Ondan sonrasında da öpüşmeye başlayacağız. Ondan sonrasında her şey de çok güzel olacak.
Can. Can canım hayat. Ah.
Gelecek o geri. Gelecek o şimdi. Gelecek şimdi gelecek. Şimdi de gelecek. Kapıyı bulamadım.
Can.
Kapı.
Sen daha iyine ne layıksın?
Ulan kırk yıllık geldiğim kafenin kapısını bulamadım ha. Lan damat. Damat. Ne yapıyorsun lan sen? Damat var ya benim kardeşim. Ulan en senin düğününde oynayacağım. Lacivert gömlek sabaha kadar Ankara misketteyim hocam. Buraları ter ama renk değiştirmiş. Öyle oynayacağım kardeşimin düğününde be. Damadıma bak benim.
Serkan.
Ne var ya? Kardeşim mutluluk gözyaşları döküyor ya. Bir sus kardeşim. Bak böyle ağlamak da olmaz. Ben hemen birkaç tane çocuk istiyorum. Amcaları sevecek onları. Bıcı bıcı yapacak. Figürasyon lazım oğlum bana.
Serkan. Ebru Can'ı terk etti.
He? Ha. E kardeşim süper. Akşam provaya geliyorsun demektir bu. Hemen numune yara. İki tane kulak kessin hazırlasın yeşili.
Yeter! Çekil sen! Sen de git Selin'i evi gezdir. Can sen de benimle gel. Gel.
Yok ben ama Ebru gelecek şimdi.
Gel.
Gelirse beni bulamaz.
Ha, bırak.
Ama gelirse ama kapıyı bulamadı.
O şimdi, o şimdi senin adını telefonla silmek.
Kapıyı o da bulamadı.
Kız beni korkutuyor bak.
Hadi canım. Hadi canım. Ya Barbie'lerin gerçek boyutta gelinlikli versiyonlarını piyasaya sürdüklerinden haberim yoktu ya. Tanışalım. Sarışın olmadığıma bakma. Ben Ken.
Gel canım.
Bir gözler. Ama Barbie yaptığın ayıptır ama bu ayıptır ya. Bu yaptığı ayıptır ya. Bir mazimiz. Barbie'ye bak sen ya. Sen ne Aman. Ben cumadan önce gün veremiyorum. Tribe bak. Neyse. Manita kontenjanım bitsin. Sonra bakacağım artık. Evet Hayaticik. Kardeşim asıl meseleye gelelim. Artık seni hayata kazandırma projemiz başlasın ya. Kalk bakayım. Kapat şunu. Çek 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 çek. Artık bu bitti, benim sinirimi bozma artık. Şimdi etrafı kolaçan edeceğiz. Bak bakalım gözümüze ilişecek bir şey olacak mı? Güzel bakalım. Yok buraya bakmayalım. Buraya geçelim tabii. Burası sıkıntı bir durum. Ee, burada sap var. Buraya da bakmayalım. Burada sap var. Saptan kaçacağız. Şöyle döndük mü? Yavaş ya, yavaş. Hmm.
Serkan kurtar beni.
Kaç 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 kaç. Meşgulmüş gibi yap. Meşgulmüş gibi.
Serkan.
Hiç ilgilenme. Etrafı kes. Etrafı kes. Etrafı.
Serkan çok yaklaştın, ısıracak şimdi.
Aç hemen başla. Aç hemen başla. Meşgul meşgul meşgul.
Hoş geldin hayatım.
Şşt. Ne yapıyorsun? Adam konsantre olamıyor.
Konsantre mi? Ayol iki saniye önce beni şurada kesiyordu.
Cankuş. Kesme yok. Kesme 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 falan yok. Adam roman yazıyor. Yapma ya. İlham perisi geldi. Zor attık kendimizi masaya zaten. Yaz yaz.
İlham mı? Beni keserken mi geldi?
Ya Rabbi ya Resulallah.
Yani ben mi ilham verdim? Ah, ne mutlu bana. Ne romanı bu Hayati? Aşk mı?
Çok yaşa.
Evet, şimdi bütün negatif enerjiyi dağıtıyorum. Pozitif enerjiyi çıkarıyorum. Ve ünlü biyoenerji uzmanı Rasim abinin öğrettiği bana bu masajla sana Ebru'yu unutturacağım ve huzura erdireceğim.
Ya sen ne yapıyorsun öyle? Adamın suratını çarşamba pazarına çevirdiniz. Hayır anne, o taraftan değil, şu taraftan. Basıncı engelliyorsun adam. Numara sen getir şu kılıcını boya. Karşında bir tane prenses var. Hayal, lütfen düzgün konuş.
Numune, beni sıra dışı ses gücümü kullanmak zorunda bırakma.
Seni Galaktik Federasyonuna şikayet ederim.
Evet. Nerede kalmıştık? Evet. Şu anda Ebru ile ilgili bütün anılarını beyninden söküp çıkarıyorum. Söküp çıkarıyorum. Söküp çıkarıyorum.
Ya bunu nasıl yapar ya?
Haşırt diye. Gözüne soka soka. Bakma bana öyle.
Ama ayıp ya.
Ben seni travmanla yüzleştiriyorum Cancan. Unutman için en sağlıklı yöntem bu.
Ama biz bir elmanın iki yarısıydık ya.
Ah elma gitti canım, elma gitti. Elmayı başkası yedi, sana da sapı kaldı.
Ama sen travmayla yüzüne geçirmiyorsun. Resmen yüzüme yüzüme vuruyorsun ya.
Tedavi yöntemlerimi sorgulama Can.
Ben bunu hak etmiyorum hayal ya. Ne oluyor ya?
Şok tedavi. Para da lazım.
Ha. Düşene bir de sen vuruyorsun ya.
Sokma kafana bu kadar cancağızım. Üstelik bugün bir tek